Herkese yepyeni bir trekking videosundan merhabalar. Uzun zamandır video çekmiyorum demeyeceğim çünkü arada video çekiyorum ama bu videoları montajlamam zaman alıyor. Bugün Kanton Vale'deyim, yine İsviçre'deyim. Amerika'dan döndükten sonra bu ikinci trekking videom olacak sizin izlediğiniz. üç bin metre üzeri bir tane dağa çıkmayı planlıyorum. Şu anda trekking yürüyüşümün bir kısmına başladım. Başlangıcını yaptım. Şöyle size hemen başlangıç noktasını göstereyim. Arka tarafımı görüyorsunuz. Arka tarafımda bulunan kanyon gibi olan yerde kamp alanı var. Kamp alanının orada park yerleri var. Aracımı oraya park ettim. Burası gayet sakin ve manzaralı bir yer olduğu için video çekimine buradan başladım. Arkamda gördüğünüz ağaç muhtemelen dağ elması. Tadına baktım ama hiçbir şeye benzemiyordu. Anladığım kadarıyla bayağı zorlu bir trekking olacak. Çünkü yirmi iki yirmi beş kilometre yapmayı planlıyorum. Şu anda bulunduğum rakım yaklaşık bin iki yüz elli metre. Ben üç bin iki yüz rakıma çıkmayı planlıyorum. O yüzden de bayağı zorlanacağım gibi. Şöyle size çıkmaya başladığım yolu da göstereyim. Ağaçlar var, güzel manzaralar var. Bir tane kuş sesi geliyor. Kartal mı yoksa başka bir kuş mu ayırt edemiyorum maalesef. Çünkü kuşları pek tanımıyorum. Mesela hemen şurada bir ağaç var, görüyorsunuz. Çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Muhtemelen dağ elması. Biraz önce arka tarafta yine başka bir dağ elması olan ağaç vardı. Gerçekten bu dağ yürüyüşü çok yüksek efor istiyor. İnternetten aldığım bilgilere göre eğer kendinize güvenmiyorsanız bu yolculuğu yapmayın dediler. Şimdi bakacağız ne gibi maceralarla karşılaşacağız, ne gibi manzaralar göreceğiz. Hep beraber keşfedeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi arkamda kocaman bir falez var. Falezin köşesine hemen merdivenler yapmışlar. Bu şekilde çıkıyoruz. Çıkışımız zorlaşmaya başladı. Kayaların kenarındaki yollardan geldim. Şöyle hemen sağ tarafında bir tane küçük akarsu var. Küçük bir şelale gibi bir şey var. Hemen arkamda dağlar var. Dağlara da bakın şöyle. Benim bugünkü avantajım ne oldu? Dün akşam çok fena bir yağmur yağdı İsviçre'de. Şu an hava biraz serin. Güneşin olduğu yerlerde tabii ki biraz ısınıyoruz, terliyoruz ama o kadar da olsun yerlerin ıslak olduğu yerlerde kayıp düşmemeye dikkat etmem lazım. Onun dışında bir sorun olacağını zannetmiyorum. Bu arada biraz önce videoya da aldım. İlerleyen zamanlarda hala karlar var, buzullar var. Çünkü üç bin metreye doğru buzlar hala erimemiş oluyor.
Buzlar erimediği için de üç bin metreye doğru soğuk olabilir. Gidince test edeceğim. Hazırlıklıyım. Çantamda soğuğa karşı küçük bir kıyafet var. Onu kullanabilirim. Bu arada burası yirmi iki kilometre demiştim. Uzun ve zorlu bir parkur olduğu için herkes benim gibi bir günde yapmayı düşünmüyor. Bazı insanlar kamp yapıyorlar. Bazı insanlar buradaki dağ evlerinde kalıyorlar. Yaklaşık bin dokuz yüz elli metre yükseklikte bir tane göl olması lazım. Salanfe Gölü. Oraya doğru gidiyorum. İlk önce ilk hedefimiz orası. Gördüğünüz gibi karşı tarafta zirve nokta gözüküyor. Muhtemelen şu gördüğünüz yer zirve nokta. Hemen biraz aşağısında buzullar, karlar var. Muhtemelen bu yokuşun arkasında da çıkmayı planladığım ilk durak olan göl var. Gördüğünüz gibi bu bir baraj duvarı. Küçük bir baraj duvarı. Böyle bir baraj duvarıyla karşılaşmayı beklemiyordum. Anladığım kadarıyla haritalarda gösterilen göl bu baraj gölü. Yani bu duvarın arkasında şu an su var. Şöyle devam edelim. Bu arada barajın baktığı kanyonumsu yerde karşı tarafta. Şimdi devam edelim bakalım. Göl nasıl gözüküyor? Hep beraber görelim. Ben çok merak ediyorum. Barajın üzerindeyim şu anda. En son ben böyle bir baraja yine Kanton Vale'de Emosson Barajı denilen yere gitmiştim. Şu an burası oraya nazaran daha az güzel ama yine de güzel. Dediğim gibi bayağı havalar ısınmıştı. O yüzden barajda pek fazla su yok. Barajın eski halini görüyorsunuz. bin dokuz yüz kırk yedi bin dokuz yüz elli iki yıllarına ait bir fotoğraf. Şöyle bu tarafa doğru biraz yürüyeceğim. Ondan sonra muhtemelen biraz drone uçururum. Görüyorsunuz suyun erimiş olduğu yerlerde inekler var. Takılıyorlar kafalarına göre. Muhtemelen benim çıkmak istediğim nokta da şu karşı taraf. Biraz önce şurası demiştim ama emin değilim. Bana belirtilen yol şu sağ tarafta. Şöyle şu tarafa doğru yürüyüp biraz merakımı gidermek istiyorum. Gerçekten ne var ne yok, nasıl gözüküyor manzara. Şu manzaraya da bakmak istiyorum. Karşı tarafta görüyorsunuz küçük bir ibadethane var. Belki oraya çıkıp oradan drone uçurabilirim. En mantıklısı bence o. Şöyle şu tarafa doğru yürüyüp merakımı gidermem lazım. Çünkü buraya kadar geldim. O uç noktaya gitmemek olmaz. Gerçekten gelmeye değer bir yer, güzel bir yer, manzarası harika. Kafamda güzel projeler var. Drone'la güzel görüntüler almak istiyorum. Muhtemelen siz bu konuşmadan sonra o drone görüntülerini izleyeceksiniz. Tadını çıkarın.
Videoda da gördüğünüz gibi drone'u uçurdum. Umarım güzel görüntüler yakalayabilmişimdir. Umarım görüntüleri beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şimdi çıkmaya devam edeceğim. Çıkmadan önce tekrar size manzaranın güzelliğini göstereyim. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi. Ben bu aşağı taraftan geldim. Bu arada arabayı park ettiğim yere çıkarken de gerçekten çok tehlikeli yollardan geçtim. O kadar tehlikeli yollar ki bir tarafınız uçurum, bir tarafınız kayalık ve sadece bir tane aracın geçebileceği yol var. Karşı taraftan bir araç geldiği zaman iki taraftan birisi geri geri gidip boş yer araması gerekiyordu. Gerçekten tehlikeliydi. Kışın gelmesi zor bir yer. Gerçekten fark edildi yani. Şimdi yavaş yavaş hedeflediğimiz noktaya doğru çıkmaya başlayalım. Tahmin ediyorum iki iki buçuk saatlik bir yolum var. Hemen şu aşağı tarafta inekleri görüyorsunuz. Ben biraz önce bir tane pano okudum. Panoda ineklere pek yaklaşmayın, onlar bizim zenginliğimiz, rahatsız etmeyin diyordu. İnekleri rahatsız etmeyelim. Görüyorsunuz ben uzaktayım şu anda. Biraz önce drone'la yanlarından geçtim ama drone'la rahatsız olduklarını sanmıyorum. Bu yoldan devam edeceğiz. Ondan sonra zirveye çıkacağız. Çıkmaya devam ediyorum. Göl biraz arkamda kaldı ama çok da uzaklaşmadım. Hemen arkamda gördüğünüz gibi burada küçük bir düzlük alan var. Orada inekler var. Çok ilgimi çekti. Size göstermek istedim. Bence orası küçük bir göldü. Güneşten dolayı sular eridi diye düşünüyorum. Müthiş bir görüntü oluşmuş burada gördüğünüz gibi. Kalp atışlarım yükseldi. Kendimi iyice zorladım. Bundan gerçekten memnunum. Şimdi size tekrar arkamda baraj gölünü göstereyim. Güzel bir manzara var gördüğünüz gibi. Karşı tarafımdaki yürüdüğüm yola da bakın şöyle. Bu yoldan çıkıyorum yukarıya doğru. Şu karşı taraftaki dağ dimdik kayalarıyla, bulutlarla gerçekten çok güzel gözüküyor. Acaba oraya mı çıkacağız yoksa bu tarafa mı? Bence bu tarafa doğru çıkacağız. Yüzümden de anlayacağınız üzere gerçekten çok yoruldum. Başlangıçta söylediğim gibi burası gerçekten çok zorlu bir yermiş. Şöyle sağda solda bir yer bulunca bir kestireceğim yarım saat falan. Allah'tan öğleden sonra yağmur yağmıyor. İniş için sıkıntı olmayacak. Şu anda yaklaşık üç bin elli metredeyim. Hatta üç bin yetmiş bir oldu şu an. Yaklaşık bir iki yüz iki yüz elli metre daha çıkmam gerekiyor aşağı yukarı. Karşımdaki manzara on numara. Bir şey görmüyorsunuz şu anda. Çok doğal çünkü sis geldi. Ama birazdan sis gider. O zaman size manzarayı gösteririm. Ben şu karşı tarafta gördüğünüz yerden çıktım.
Göl ise şu sol tarafta kalıyor. Buradan çıkmak gerçekten çok büyük enerji istiyor. Zaman zaman bırakmayı, geri dönmeyi düşündüm ama buraya kadar gelmişken bırakamam. Ki bu çıkışın bir de inişi var. Ayaklarıma da kramp girmeye başladı. Ama mecburen çıkacağım çünkü yarıda bırakamam. Buraya ben bir daha gelmem diye düşünüyorum. Çünkü o kadar ilginç bir yer değil. Arabayla çıkarken zorluydu. Göle kadar çıkması zorlu. Gölde suya girmeniz mümkün ama değil gibi, yani böyle hani suya girmeyi istemiyorsunuz açıkçası. Çünkü çok dik bir yamaçtan çıkıyorsunuz. Ardından bayağı yürüyorsunuz. Tekrar dik yamaçlardan çıkıyorsunuz. Bunun için muhtemelen buraya gelmem. Daha güzel yerler var, daha kolay yerler var. Oralara giderim. Ama burayı da yapmış olmak istiyorum. İlerleyen zamanlarda, videonun ilerleyen zamanlarında buzullar var burada. Buzulları size göstereceğim. Yorgunluktan öldüm ama başardım. üç bin iki yüz elli yedi metredeyim şu anda. Çıkması çok zor oldu. Burası kocaman bir uçurum. Şöyle size göstereyim. Bakın abi aşağıya. Düşerseniz duman olursunuz. Normalde burada güzel bir manzara var ama kapalı. Şurayı göstereyim size. Burada yine bir manzaramız var ama maalesef çok sisli. Biraz bekleyeceğim. Manzarayı görmek istiyorum. Eğer sis gitmezse maalesef manzarayı da göremeyeceğiz. Şurada bir tane buzul var. Size buzulu göstereyim. Burası uçurum. Dikkat etmem lazım. Evet, karşı taraftaki buzulları sis kapatmak üzere. Kapatmadan size gösteriyorum. Ben bir fotoğrafını da çekmiştim. Şu sağ tarafta benim biraz önce yanından geçtiğim baraj gölü var. Ben bu gördüğünüz yoldan çıktım. Gerçekten keçi yolu yani, insan yolu değil. Duman oldum ama başardım gerçekten. Kendime karşı bir challenge'dı, bir meydan okumaydı ve başardım. Başaramayan insanlar var. Benim karşılaştığım ama çıkamayan insanlar var. Sis tekrar gitmeye başladı. Bu şartlar altında drone uçurabileceğimi zannetmiyorum çünkü hiçbir şey görmeyeceğiz. Drone'u da görmeyeceğim. Riske atmak istemiyorum. Bir de burası tehlikeli bir yer olduğu için gerçekten tehlikeli ama şuraya baksanız abi. Yani her tarafın boşluk. Ben şu anda ucu ucuna bir yerdeyim. O yüzden burada drone uçurmayacağım. Zaten aşağıda biraz uçurdum. Drone videolarıma da zaten alışıksınız. Artık başka bir yerde. Zirveye çıkarken yalnız bir ara resmen ağızdan nefes almayı bıraktım. Başka yerlerden nefes aldım. O kadar mı zorlandım diyeyim size. Ya kondisyonumu kaybettim ya da gerçekten burası çok dik yamaçlara sahip bir yer. O yüzden beni zorladı. Çünkü hatırlarsanız ben Fribourg Kantonu'nun en yüksek zirvesine çıkmıştım. Orada bu kadar zorlanmamıştım. Oraya çıkarken fitness yapıyordum. E şimdi fitness'ı bıraktım. E kayak yapıyorum. Daha diğer sporlar yaptığım için belki bu kondisyonumu düşürmüş olabilir, bilemiyorum. Şimdi biraz bekleyeceğim. Eğer sis dağılırsa size buradan görüntüyü göstereceğim. Yoksa da fotoğrafları zaten paylaşmış olacağım. İnerken de tekrar size manzarayı gösteririm. Belki inerken bir iki yerde yine drone uçururum. Bakalım duruma.